Arkadaşlar ne kadar? Bunun kiloya falan alsak şu şekilde. Ne kadar bu kilo?
Boş vermiyoruz. Dondurma veriyoruz.
Ben boş almak istiyorum belki.
Tamam veririz.
Ne demek veririz lan? Bye. Çekin bunları, çekin. Şimdi bakın arkadaşlar. Troll amaçlı geldik, bizi tanıdı arkadaş. Neyse olsun, biz yine de elimizden geldiği kadarıyla çiğ köftemizi yiyeceğiz. Dondurma makinesi çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Yoksa ev hanımı mı? Bye. Çok güzelmiş. İçinde dondurma. Gel lan buraya, gel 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 buraya gel. Gel buraya gerizekalı, buraya gel. Yaklaş kameraya, yaklaş.
Dondurma vereyim mi? Yanacak mı?
Bir parça dondurma verir misin oradan? Çiğ köftenin yesi dondurma çok güzel gidiyor, ben biliyorum. Ver bakalım oradan bir dondurma bana. Yeter, o kadar yeter. O kadar yeter, rejimdeyim. Kilo sonra kilo olmasın. Keçinin sütünden yapmışlar. Gayet güzel. Ama biraz bunun sütü eksik sanki. Çok sütlü olduğu için biraz <laughs> konuşamadım, neyse boş verin burayı. Şimdi sen kaçtan kaça çalışıyorsun? Ya? Ya bu dükkanı kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun?
Sabah 10'da açıyorum, gece de kapatıyorum.
Evet, çok güzel. Gece 10'da açıyormuş, sabah 10'da kapatıyormuş. Çok güzel.